Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. PlayStation'ın PC tarafına çıkarmış olduğu yeni oyun Ghost of Tsushima'nın PC sürümünün incelemesiyle karşınızdayız. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Ghost of Tsushima'yı bildiğiniz gibi aslında Sucker Punch geliştiriyor ama PC portunu daha önceki PlayStation oyunlarından bildiğimiz Nixxes isimli, umarım Nixxes diye okunuyordur, stüdyo aslında port ediyor. Ve bu konuda aslında başarılı olduklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Daha doğrusu tecrübeli olduklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu videonun büyük ihtimalle başlığında da gördüğünüz ama ben PlayStation'ın son dönemdeki oyunlarının portunda Last of Us hariç aslında başarılı buluyordum. Ghost of Tsushima'da burada hani nereye koyarım diye merak ederken çıktı ve gerçekten hayran kaldığımı söylemem lazım. Optimizasyon anlamında, yani kaliteli güzel bir port anlamında gerçekten de benim için zirve yazan PlayStation oyunları arasında zirve yazılan bir oyun oldu. Çıkış gününden bir gün önce veya çıkış gününde oynamaya başladım. Sağ olsun PlayStation erkenden kod gönderdi bize. Ve oynadığım süre boyunca hiçbir hatayla karşılaşmadım ve çok akıcı bir şekilde oynadım. 21'e 9 ölçeğinde 39,5 inçlik 2K bir monitörde oyunu oynadım. Aslında buradan da şunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi normalde oyun oynarken biraz da böyle sinematik bir efekt katması da istendiği için üstten alttan oyun biraz kesiliyor. Siyah bir bant geliyor. Ama 21'e 9'da oynadığım için ben bunun bu konuda da desteği var zaten. Daha düşük bir siyah bant vardı ve oyunu çok daha keyifli bir şekilde oynadığımı söylemem lazım. Ki zaten oyun sanat tasarımı anlamında bir hayli başarılı. Grafik tarafında da başarılı. Onlara da birazdan geleceğiz. Oyunu bu güzel görselliğiyle birlikte bu Tsushima adasını 2K'da böyle geniş bir şekilde görmek gerçekten de güzel bir deneyimdi. Eğer bu tarz işte 21'e 9, ne bileyim 32'ye 9 veya 48'e 9 bir monitörünüz varsa veya üçlü monitör sisteminiz varsa gerçekten deneyimlenmesi gereken bir yapım olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok daha keyifli oluyor. Burada aslında oyunun içeriğine geçmeden önce tabii yılların oyunu artık yani tekrardan bir inceleme çekmenin mantığı yok ama bu PC tarafına gelince ne gibi yenilikler eklendi bunları hemen sizlere anlatayım. Öncelikle az önce de söylediğim gibi 3080 ekran kartıyla oyunu oynadım ve 2K'da hani 39.5 inç ve 21'e 9 boyutta gerçekten akıcı bir şekilde 60 FPS'in üzerinde DLSS kapalı iken bile gönül rahatlığıyla oynadım. DLSS'i de zaten açarak çok daha güzel performanslar elde edebiliyorsunuz. Bu geniş ekran modundan zaten bahsetmiştim. Tekrardan söyleyeyim. 21'e 9, 32'ye 9 ve 48'e 9 ölçekleri oyun içine destekleniyor. Az önce DLSS'ten zaten bahsetmiştim. DLSS 3.0 desteği de sunuyor. Aynı zamanda AMD'nin FSR 3 desteğini de sunuyor. Yine Intel tarafında da aynı destek devam ediyor. Bu sayede aslında ekran kartında çok da yormadan daha yüksek çözünürlükte ve daha yüksek FPS'te oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda Nvidia Reflex ve görüntü kalitesi geliştirici Nvidia DLAA desteği de mevcut. Okuması zor bir terim. Bunun dışında zaten PlayStation tarafında tabii ki DualSense desteği vardı. Şimdi PC tarafına da geldi. Artık eğer bir DualSense sahibiyseniz PC'de de eşlediğiniz zaman tüm özellikleri kullanabiliyorsunuz. Mesela işte oyunda bir ok atma durumu da var. Ok atarken daha gergin hissedilmesi açısından oraya da o sistemi eklemişler. Zaten DualSense'in, hatta genel olarak PlayStation yeni nesilde en önemli özelliklerinden, teknolojilerinden birisi. Yani DualSense'i PlayStation 5'te nasıl kullanıyorsanız burada da aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabi isterseniz hani DualSense değil, ben işte klasik bir PC oyuncusuyum, tabii ki de mouse klavye oynayacağım derseniz yine de orada kontrolleri özelleştirebilir ve istediğiniz şekilde mouse klavye ile de oynayabiliyorsunuz. Orada kontrol şeması da hazırda gelen kontrol şeması da aslında gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Çok güzel, zaten alıştığımız için çok güzel orada hani şema kullanılmış diyebilirim. Hani direkt hazır gelen versiyonla da oynayabilirsiniz. Tabii kendinize göre de şekillendirebilirsiniz. Burada aslında performans kısmında bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi Nvidia RTX 3080 ekran kartını kullanıyorum. Normalde son dönemdeki oyunlarda 2K'da oynadığım için aslında en yüksek ayarlarda gönül rahatlığıyla oynayabiliyordum. Burada daha öncesinde çıkan bu sistem gereksinimlerinde zaten aslında oyunun biraz daha yüksek bir sistem gereksinimi isteyeceği söylenmişti. Yavaş yavaş aslında bir önceki kısmı bırakıyoruz ve daha böyle ileriye doğru gidiyoruz diyebiliriz bu işte sistem gereksinimleri konusunda. Bu yüzden bu oyunu en yüksekte değil de onun hemen altında oynuyor olmak açıkçası beni biraz şaşırttı. Artık hani ekran kartım eskidi hissiyatı yaşattı bana. Tabi 3080 artık bir önceki neslin ekran kartı ama bence hala güçlü bir ekran kartı. Özellikle DLSS 3.0 gibi desteğin olmamasından dolayı hani biraz sıkıntısı olabilir. Ama hani Ghost of Tsushima ile birlikte artık bu 3080'in hani özellikle 2K'da en üst ayarlarda oynatamaması son zamanlarda açıkçası benim hani çok da şaşırılacak bir konu değil aslında ama benim şaşırdığım bir detay oldu. Çünkü uzun zaman sonra gerçekten de 2K'da bir oyunu en yüksekte oynayamadım. Bir altına çekmek zorunda kaldım ki zaten her şekilde hani medium'da bile oynasanız oyun bayağı iyi gözüküyor. Oyunun bu grafik yani görsellik anlamındaki özelleştirmesi de aslında Spider-Man'e çok yakın diyebilirim. Miles Morales'e bir hayli yakın diyebilirim. Yine aynı ekrana geliyor aslında. Hani direkt oradaki hazır ayarları da kullansanız aslında çok büyük bir sıkıntı çekmezsiniz. Tabii ki özellikle Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız driver'ı güncellemenizde fayda var. Zaten GeForce Experience'la birlikte hani optimize gayet güzel bir şekilde optimize ediyor. Ama siz burada kendiniz özel daha custom bir şey yapmak isterseniz de gerçekten de hani kendinize uygun en üst görsellikte, hani bilgisayarınızın yettiği kadar en üst görsellikte güzel bir deneyim yakalayabiliyorsunuz. Gerçekten bu konuda hani Nixxes diye okunuyordur diye <laughs> tahmin ediyorum. Kendilerini tebrik etmek lazım. Bu tecrübelerini gerçekten de bu oyunda konuşturmuşlar. En başta da söylediğim gibi benim için en iyi PC portlarından birisi şu anda. Şimdi yavaş yavaş oyuna gelebiliriz aslında. Dediğim gibi oyunu öyle çok uzun uzun anlatmayacağım. Kısa bir şekilde özetleyeceğim. Burada tabii ilk başta bahsedilmesi gereken detay şu. PlayStation versiyonunda var mıydı? Bunu açıkçası hatırlamıyorum. Oyun aslında bir Japonca dublajı var, bir de İngilizce dublajı var. Ve her iki dublaj içinde ağız uyumu koymuşlar. Yani atıyorum işte bizim filmleri düşünün mesela. İngilizce bir filme Türkçe dublaj koyunca ağız biraz saçma hareket ediyor gibi oluyor. Bunu o oyunda düzeltmişler ve tamamen aslında uyumlu bir şekilde ilerliyor. Bu güzel bir durum. Benim sizlere tavsiyem de şu olacak. Zaten Türkçe altyazı desteği var. Tabii ki hani altyazı kafanıza göre ister Türkçe ister İngilizce kendiniz seçin ama oyunun dublaj seçeneğini kesinlikle ama kesinlikle Japonca yapın. Yani zaten dönem olarak, tema olarak hani çok uygun ve çok da güzel bir seslendirmesi var. Yani muazzam uyuyor oraya. Hani bence bunu kesinlikle hani İngilizceye alıp deneyiminizi mahvetmeyin. Japonca'ya alın. Tamamıyla bu oyunu bu şekilde keşfedin. Şimdi oyunun kendisine geçelim. Ghost of Tsushima 13. yüzyılın sonunda işte bu Tsushima adasında geçen bir aksiyon macera oyunu. Burada Jin isimli ya da Jin diye okunuyor, nasıl okunuyor bilmiyorum. Ana karakterimizi kontrol ediyoruz ve Aslında çok da büyük olmayan basit bir amaçla başlayıp sonrasında biraz daha geniş bir amaca hizmet eden bir oyun var, hikaye var. Hikayesi aslında öyle dediğim gibi yani çok da büyük bir amacı yok, işte dünyayı kurtaracağız, ne bileyim evreni kurtarıyoruz falan gibi bir hikayesi yok. Çok basit anlatılan güzel bir hikayesi var. Oyun özellikle karakterlerle iletişimler konusunda bence başarılı çünkü karakterlerle çok fazla diyaloğa giriyoruz ve onların hani tercihlerini oyun değiştirmesinden ziyade karakterlerin farklı seçimlerini görmek, farklı yöne gittiklerini görmek gerçekten de oyunun o daha insancıl hikayesine bence güzel bir artı kazandırıyor ve daha da güzel bir hale geliyor. Ama tabii ki oyunun asıl dikkat çektiği nokta oynanış kısmı. Zaten daha öncesindeki videolardan eğer de PlayStation oynadıysanız da zaten biliyorsunuzdur. Aksiyon oyunu ama biraz daha sinematik bir deneyim şeklinde sunuyor. Yani en basitinden işte mesela Ubisoft'un bir oyunu gibi, geçmiş yıllardaki oyunları gibi oyuna girdiğiniz zaman bu HUD düzeni dediğimiz HUD ekranı her tarafı bir şekilde dolu olmuyor. O sinematik deneyimi sizlere vermeye çalışıyor. Combat sistemi için zamanında çok konuşulmuştu. Ben de bitirdiğim dönem aslında bunu tekrar tekrar söylemiştim. Zorluk açısından evet, çok zor bir zorluk seçeneğine oyunu alabiliyorsunuz ve çok veya çok kolay da yapabiliyorsunuz ama daha böyle stabil bir deneyim istiyorsanız onu tutturması biraz bana göre zor. Oyun ya çok zor oluyor ya da çok kolay oluyor. Ben zamanında da bu oyun çıktığında hep şunu söylemiştim. Bu oyun keşke düz bir aksiyon macera oyunu olmak yerine Souls-like türünü de barındırsaydı çok daha keyifli olurdu. Çünkü aslında tema olarak da çok yani yakın, çok rahatlıkla sunulabilir. Ama oyunun bu combat sistemi üzerine çok uğraşılmış, çok belli. Çünkü bu kadar aslında akıcı, tempolu bir oyunu bu kadar sinematik bir şekilde sunmak herkesin yapabileceği bir şey değil. Bunu güzel bir şekilde sunmak çok az firmanın yapabileceği bir şey. Ve bunu Sucker Punch gerçekten çok güzel bir şekilde başarmış. Ama dediğim gibi zorluğu yedirmekte biraz zorlanmış. Ama tabii ki bu oyun için öyle büyük bir eksi değil. Bence siz oynayınca aksiyon kısmından çok da hani bir sıkıntı çekmeyeceğinizi düşünüyorum. Benimki artık hani illa böyle bir sorun bulayım gibi bir noktaya geliyor. Benim oyuna dair en büyük eleştirim şuydu. Oyun aslında dediğim gibi hani işte Japonya'da 13. yüzyılda geçtiği için o temaya, o atmosfere çok hızlı adapte oluyorsunuz ve bir anda o ortamda hissediyorsunuz kendinizi. Ama çok fazla yan görev ve yan görevlerin biraz içinin boş olması sebebiyle hepsi için demiyorum, böyle yan görevin yan görevlerin birkaç tane çok güzel hikayeli yan görevler var. Onlar dışında hani geriye kalan görevlerin çok yoğun ve çok boş olması sebebiyle oyunun o atmosferinden çıkıp bir yerden sonra sanki grind yapmak istiyormuşsunuz gibi ya sadece grind yapmak için oynuyormuşsunuz gibi bir his veriyor oyun. Bu noktada da aslında ben biraz oyundan soğumaya başlamıştım ve bu noktada bunu tüm açık dünya oyunları için rahatlıkla herkese önerebilirim. Bir oyundan yavaş yavaş sıkılmaya başladığınızda, yorulmaya başladığınızda bu büyük ihtimalle ya siz oyunu sevmediğiniz anlamına geliyor ya da yan olaylarla, yani ana hikaye dışındaki yan olaylarla kendinizi çok meşgul etmeye başladığınız anlamına geliyor. Benim için ikinci sebep de çok fazla meşgul ediyordum kendimi. Artık hani sağda solda gördüğüm her soru işaretine gideyim, herkese yardımcı olayım ki oyunda böyle anlık olarak karşınıza çıkan görevler de oluyor.
Bunları yapayım derken gerçekten oyun beni çok yormaya ve artık uğraştırmaya başlamıştı. O noktada bunu tamamen kestim ve sadece ana göreve ve asıl önemli olan yan görevlere odaklandım. Çok daha hızlı bir deneyim oldu tabii ki. Daha hızlı bir şekilde bitti. Ama oyundan aldığım keyif hiç etkilenmedi. Çok hızlı bir şekilde, keyifli bir şekilde oyunu bitirdim. Bu yüzden sizlere tavsiyem dediğim gibi aksiyon kısmında sinematik deneyimi de vermesiyle birlikte kesinlikle keyifli, güzel bir yapım, kaliteli bir yapım. Ama oyunun içerisine çok girip benim gibi her taraf, yani her şeyi yapayım derseniz oyun çok hızlı bir şekilde kendinden bıktırabiliyor, sıkabiliyor. Çünkü buradaki sorun da şu olabilir. Oyunun lore'una çok fazla giremiyorsunuz. Mesela Witcher'da da çok fazla işte ne bileyim yan görevleri yapayım, soru işaretlerine gideyim diyordum ama Witcher o konuda mesela beni sıkmıyordu. Witcher'ı burada genel bir örnek olarak düşünebilirsiniz. Çünkü Witcher'ın orada farklı işte lore'una dair farklı bilgiler elde edebiliyordum. Farklı hikayeler görüyordum. Farklı yaratıklarla, insanlarla tanışıyordum. Bir şekilde beni sürekli bana bir kazanım sağlıyordu. Ama Ghost of Tsushima bunu maalesef yapamıyor. Bir yerden sonra dümdüz hani işte gittim onu dövdüm, ödülümü aldım, gittim öbürünü dövdüm, ödülümü aldım noktasında ilerliyor. Oyunu zaten keşfetmesi inanılmaz keyifli. Çünkü o güzel sanat tasarımı, ekranda da zaten görüntüleri görüyorsunuz. O inanılmaz güzel sanat tasarımı, işte sağda solda gezmesi çok keyifli. Ve bu hat düzeni de ona uygun bir şekilde yapmış olmaları çok keyifli. Ama bu atmosferden çok basit, dandik görevleri yaparak çok hızlı bir şekilde kopabiliyorsunuz. Sizlere tavsiyem bunu yapmayın. Genel olarak değerlendirmek gerekirse Ghost of Tsushima zaten çok güzel bir oyundu, çok keyifli bir oyundu. Yakında ikincisinin duyurulacağı da söyleniyor. Umarım duyurulur. PC portu da bence gerçekten oradaki sistem gereksinimlerine iyi bir şekilde bakmak lazım. Hani ona uygun gerçekten orası doğruyu yansıttığını söyleyebilirim. Hani oraya uygun bir şekilde bilgisayarınız varsa oradaki gibi oyunları oynayabilirsiniz. Kesinlikle benim beğendiğim bir port olduğunu söyleyebilirim. Peki sizler Ghost of Tsushima'yı bekliyor muydunuz? Artık hani gözler Bloodborne'a da dönmedi değil. Çünkü gelmeyen en büyük oyunlardan birisi şu anda. Umarım Bloodborne'da bir gün görürüz. Peki siz Ghost of Tsushima'yı beğenmiş miydiniz? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.